Selam arkadaşlar. Refik Halit Karay'ın Gurbet Hikayeleri adlı kitabı, yazarın sürgün yıllarında yazdığı 17 kısa hikayeden oluşur. Bu hikayelerde Lübnan, Suriye ve Filistin gibi Osmanlı taşrasında geçen gurbet hayatları anlatılır. Yazar hem kendi sürgün deneyimini hem de karşılaştığı insanları gözlemleyerek taşranın acılarını, yalnızlığını ve kültürel çatışmalarını işler. Eskici hikayesinde İstanbul'dan Filistin'e gönderilen Küçük Hasan'ın Türkçe konuşan bir ayakkabıcıyla kurduğu kısa ama derin bağ anlatılır. Köpek'te Lübnan'da çalışan Osman'ın peşine takılan bir köpekle kurduğu kader ortaklığı vardır. Testi'de bir bedevinin boğazına kaçan arı taşra tıbbının çaresizliğini gösterir. Her hikaye bir gurbetin, bir suskunluğun ve bir içsel kırılmanın izini taşır. Gurbet Hikayeleri hem bir sürgünün, hem bir taşranın, hem de bir insanın romanıdır.